Bugün niyeyse hiç çekesim yok, gelemiyor ya. Arkadaşlar selam, Beşiktaş'tayız yine. Bugün yeni bir yemeğe gidiyoruz. Beşiktaş macerası bizim için yemekten ibaret olması çok acı ya.
Hayır. Beşiktaş'ta ya yemeğe gelirsin ya da içmeye gelirsin.
Bak.
Bir daha da gelmem.
<laughs>
Buraya mı geldik? Çok oranjı mı kokuyor işin içine acaba?
Otantik ama tam da otantik olamamış bir yer gibi ya.
Yarım.
Çalışmış.
O ara sokak en sevdiğim. Burayı bırakıyorum. Beşiktaş severiz.
Ha.
Meryem.
İyi.
Sağ baksın. Belki, belki menü çekersiniz.
Menü, menü. Abi o kadar ticari değiliz ya. Bak resmen fotoğraf çekiliyoruz şu anda, bizi çekiyor.
Menü de çekiyor.
Hiç yemediniz burada değil mi?
Tam Portekiz'i yemiştim.
Bit, aslında bitti tedavi ama dedi ki ya dedi şey dedi şu üç bir tane dişin tam düzelmedi gel onu düzeltelim dedi.
Bir tane mi daha zaten?
Bir tane dört tane. O diş.
Bir tane düzeltmişsin, dört tane zaten.
Ama mecbur dönmüyor.
Evet.
Öylesine
Buna, bir de buna para verdim.
Vermedim yani.
Bana şey çakma tedavi geldi. Dörtlü de takalım olur abi falan.
Ya şey, <laughs> amcanın birinin <laughs> artmış.
Sen plak tak olmasa tel takarız dört tane.
Yok yok. Ucundan kesip malzemeden kaçıp.
Normalde plak var. Plak var kullanıyorum ama şeyde falan takmıyorum.
Görmedim.
Ama burada da yani buraya gelmeden bitmişti zaten.
Çekelim.
Sıkıntının Portekiz usulü tavuğu. Pilici.
Biraz porsiyon bayağı iyi.
Fena durmuyor ya. Hoş. Çok eşit bir de. Karbonhidrat, tavuk, yeşillik.
Yani fiyata göre porsiyon benim de gözümü doyurdu. Sait Hoca'ya selamlar.
Evet,
Oo.
Onun yokluğunu değerlendiriyoruz.
Sait'e fotoğraf atabilirsiniz.
Yapacak bir şey yok.
Bir dahakine artık.
Nasıl şu?
Kayda geçsin. Beşiktaş'tayız yine, yemek arayışındayız. Yine çarşının içerisinden geçiyoruz. Mantı yemeye gideceğiz. Bakalım mantının videosunu çekeceğim. Alabilirsek. Bugün çok kalabalık değiliz.
Şöyle dört kişi gidiyoruz. Hava oldukça kapalı ama yağmur yok. Bakalım. Beşiktaş'ta bizim şu anda yirminci yerimiz olabilir. Büyük kimse de yok.
Ama şey, sen bahsettiğin şey bence ya. Sen mesela çıkıp derdini anlatabiliyorsun, tezini anlatabiliyorsan bitmiştir.
Çünkü neden biliyor musunuz? Ben benim konum falan da
Neredeyse yani şeydir yani adamın ismi kim bu alanda sorsan bilir yani çok iyi bir hocadır. Onunla çalışmak istiyorum ama şöyle bir şey var. Başka bir hoca da geçiyor değil mi? Mesela Fransa'da o benim o çalıştığım bölgeyi çalışıyor. Türk bir kadın. Kitap yazmış. O
Değil mi?
Yani.
<laughs>
Böyle bir olayda hani ö, ö, ö yaptırıyor yani. <laughs> Sırada kim var? Yani açık çay geldi birisinin varsa sipariş.
Düğün nasıldı Kalkan Hocam?
Güzeldi ya. Yani gelenlere sormak lazım aslında.
Gene mi?
Nasıl da laf vurdu ama ya.
Nasıl oldu başka karakterler genelde
Sen bizim yalnız hissetmemişsin. O an sen de kimsenin umurunda olmuyor insan.
Valla hakkını helal et.
Yok, ne demek ya, estağfurullah.
Hiç umurunda olmuyor bu arada. Ne kadar az
Ya o
Bir an önce dondurma oluyorsunuz değil mi hocam?
kişi o kadar iyi. Yo, onu bile düşünmüyorsun. Aa tamam az kişi gelmiş. Gelmiş.
vardı. Ee, yani içimde böyle acayip adrenalin ve heyecan dolu bir hissiyat vardı.
Yanımda böyle bir
Aslında çok yorulmuşum ama farkında değilim yorulduğumu.
Yemek falan yedim.
Böyle tam eve girdim. Eve girince böyle bacağım ayakta durmadı yani. Böyle düşüyordum yani. O kadar şey
Açık ister misin?
Açık var.
sıkılaşmışım yani. Artık kendimi mi sıkmışım, başka bir şey mi olmuş?
Zahmet verdim. Elinize sağlık.
Oynamaktan.
O anda farkında olmuyorsun. Yani e, böyle
Abi o açık.
Açı açık buraya.
bir de gerçekten yanındaki, yakındaki insanların e, yanında olması
Sol taraftaki.
Efendim?
çok güzel bir şey. Yani.
Teşekkür.
Hocam bence birinci derece yakından gibi farkında olmuyorsun şey. Benim kardeşim evlendiğinde yani ben felaketti yani.
O büyük paketlerden geliyor.
Nasıl da korkuyorum ya.
Oraya yetişiyorsun, buraya yetişiyorsun, orada bir şey
O kadar gelmiş.
Bana güzel.
kim gelmiş, kim gitmiş.
Şey, ben onu çekmeye çalışıyorum.
Herkese merhaba diyorsun ama şey böyle kafa şey gibi yani.
Ben hatırlamıyorum mesela kime merhaba dedim.
Biz
Kim gitti, kim ne
<laughs>
planlarım var ya.
yaptı hiç hatırlamıyorum.
Ya takı sandığı önemli, onu organize etmek. <laughs> Önemli bir şey yani.
Ortamı korumak lazım.
Tabii ben mesela bana bana şey diyor, hayır, hallederiz falan, falan filan.
İçeriği mi?
Ben gözümde ayarlama yaptım o esnada. Çünkü kimsenin bir şey yaptığı yok yani. O esnada böyle herkes şok etkisinin içerisinde değil falandı yani. O önemli bir şey bu arada.
Tabii.
Yani yemekten sonra takı sandığını işte mesela bir yere koyuyorsun.
Taktikler.
Yine başına birini dikiyorsun filan.
Evet evet doğru.
Az önce arabaya arabaya koydum
Onun organizasyonu yapmak lazım.
Ben A- Aynur'u başına geçirecektim ya.
sandığı. <laughs>
Mantıklı.
Aynur altın işinde beni bitirdi ya.
Aslında takılar şey yaptıktan sonra birisi de göndermek lazım onu hani
Ne demişti?
Bir şey demedim. O birisi de şu an mesela bir senin güvendiğin bir karşı tarafın güvendiği.
daha şeye.
O da önemli.
Evet.
İki taraftan bir kişi gönderdim.
Ya da ortak bir arkadaş.
Bunları kesiyoruz.
Benim Sadıç vardı. Bir de işte eşimin ablası
Evet, Aynur'a ben.
Ya.
gitti. İkisi birlikte gö- gönderdim.
Aynen.
Nasıl?
İyi.
Dolaştığımızda yok şöyle, biz ayaktayken taktılar. Bir de o takma esnasından sonra bir sohbet ettik, muhabbet ettik.
Zeynep'ten taktik alabilirsin o konuda.
Herkese işte hoş geldiniz vesaire.
Zeynep çok dikkatli konuşuyor.
Çünkü yemekliydi ya senin.
Evet evet yemek esnasında biz yemek ve takıyı aynı anda yaptık.
Ee, yani Sami
Geçen sefer mesela
Mesela herkes beş kişiydi
felaket.
demişti ki
bizim davet.
Editlerde bir de mesela koyuyor.
Herkes olduğunda yemek olması lazım. Herkes olduğunda takı olması lazım.
Diyorsun ki koymaz, koyuyor.
O yüzden aynı anda. Arada beş dakika falan var.
Yani Tanıdıklarımı engelleteyim bir saniye.
Hocam Sapanca'ya mı gidecek?
<laughs>
Sen tanıdıklarla
Yok, Antalya'ya gittik.
Karabiber ne ya, çok kötü.
Oğlum çok profesyonel bir iş, çok
Göm.
Yeter mi?
güzeldi.
Kim geldi?
<laughs>
Muhittin Hoca var mıydı?
Tamam.
Bir yudum bekliyoruz.
Muhittin Hoca. Hocam işte bir tane. Muhittin Ataman yok muydu?
Yok o yoktu.
Sizde Fazıl Hocam sizde yok muydu?
Ne?
Muhittin Hoca. Muhittin Ataman. Sezar'ın da şeyi ya.
Güzel oldu ha.
Ankara koordinatörü.
<laughs>
Vallahi.